Bir yarış, iki boğaz, iki deniz.
Böyle bir muhteşem geceye sponsor olduğunuz için bu gece tekrar anladım ki çok gururluyum ve çok mutluyum. Bu yarışa katılan değerli sporcularımızı tekrar kutluyorum. Bu coğrafi yarışta finişe kadar bile gelebilmek çok büyük başarı. Ama her yarışın olduğu gibi bu yarışın da bir birincisi var. Sevgili Kia takımını gerçekten canı yürekten tebrik ediyorum. Hem kendi takımlarını, firmalarını ve ülkemizi yurt dışında da çok büyük bir başarıyla temsil edeceklerine inanıyorum. Kutluyorum.